Evet arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Fall Guys dereceli de süperstar olma yoluna devam ediyoruz. Eğitici ve öğretici bir bölüm daha çekeceğiz şimdi. Umarım keyif alırsınız. Hadi bakalım, hadi bakalım. Rebound Run geldi. İlk oyunumuzun ilk map'i olarak burayı oynamıştık. Biraz zorlana zorlana. <laughs> Burası mı? Benziyor. Yukarıda bir şey var. Koş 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 koş. Çok iyi. Ya nasıl çarptık oraya? Uhuhu. Nerelerden geçiyoruz ya yine. Gerçekten hop. Ya gene ben buradan düşmüş. Ya. Arkadaşlar böyle oynamayın siz. Nasıl oynanmazı biraz gösterdik. Elim ısınmadığı için biraz zorlanıyorum arkadaşlar. Bakmayın. Ama daha seri olacağım ikinci turda. Hadi. Haydi bismillah. Şimdi başladık işte. Şimdi başladım. Hop. Ne? Ya abi ama bana niye çarpıyorsun? Dayı. 1, 2, 1, 2, 3. Olmadı. Dikiş tutturamıyoruz bugün. Hop. 1. Ne oldu? Niye o kadar az? Çamurlu.
Ya ne oluyor? Daha iyi oynayacağız diyorum, eğleneceğiz az kaldı yani. Siz böyle oynamayın arkadaşlar. Önceki videoda oynadığım gibi oynayın. Daha az kaldı. Daha çok kişi var. Geldik. Biz bitirdik de yani. Rakiplerimiz biraz kötü arkadaşlar. Bize ayak uyduramıyorlar. Zorlansak da. Bunu niye dislike vermişim? Like verin. Yani ayağımız birbirine dolandı diye niye dislike? Güzel mi? Parkur biraz uzun. O açıdan belki reddedilebilir. Ama onun dışında gayet güzel. Arkadaşlarınızla eğlence dolu bir oyun olarak oynayabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Bu bölümde çok taktik konuşamadık. Çok taktik yok çünkü yani bam bam koşacaksın. Yok bir şey yok. Millet daha turuncu. O yüzden keyif almaya bakın. Önemli olan kazanmak değil oynamaktır. 19 kişi kaldık. İkinci map'imiz. Elim tam ısınmadı. Çok zor bir şeyler verdi. Bayağı zorlandım az önce. Normalde bu kadar zorlanmazdım. Evet, bu map'te arkadaşlar fazla zorlanmayacak. Olmuyorsa ben yeni yere geçeceksiniz. Hep devam. Sen nereye baloncuk atacak şimdi? Farkımızı attı hemen. Burayı çok sevmedim.
Ben alamadım. Millet bitirdi. Niye takılıyorum ben? Buraya konur mu arkadaşlar? Bitirdik. Evet, fazla zorlamayacaksınız olmaya. Devam edeceksiniz. Önünüze bakacaksınız arkadaşlar. Yeni yerler, yeni maceralar, yeni balon patlatma yerler. Çünkü bir yerde takıldığınız zaman orada takılıyorsunuz. Bunu nasıl açıklayabiliriz bilmiyorum ama orada takılıyor insan. Geçemiyor bir şey. Evet. 10 yarışma bölümü. Voyager. 12 kişi kaldık. Devam ediyoruz yolumuza. Bakalım bakalım. Evet. Belirli bir alanda durma görevi. Burada da fena değiliz şimdi. <laughs> Hani burada da iyiyiz. Nazar değmezse hallederiz burayı da. Arkadaşlar elinize tavuğu alıyorsunuz. Ondan sonra korkutuyorsunuz milleti. Atmak çok şey değil. Korkutacaksınız. Böylelikle kimse ulaşamayacak. Ama az kişi olduğumuz için ben tavuk almak için vakit kaybetmeyeceğim. Direkt alana girmek için. Allah. Kaçtık SonAnda. Dayan.
Sıkıntı yok. Geri geldik. Yeni gelmedim. Geri geldim. <laughs> Güzel bir fake attık. Evet, evet, evet. Birinci bitirdik. İşte bu. Kimseye bulaşmadan az kişi olmanın yararı, hemen bitirdik. Aman kaptan. Kaptan dikkat et kaptan. Kaptan da geçti. Son iki kişi. Son iki kişi. 25'i biri var. Son kişi, son kişi, son kişi. Evet. Master Dodo. Evet, 7 kişi finale gidiyoruz arkadaşlar. İlk oyundan win alsak güzel olur. Nice geldi. Burayı pek sevmiyorum. Pek sevmiyorum. Pek şanslı değilim buralarda. 7 kişi burayı biz eritene kadar bayağı vakit geçer. Patladı. Evet arkadaşlar, herkes bir yere erisin. O tarafı ben eritiyorum. Şöyle kendime ada yapmaya çalışıyorum. Ne diyorsunuz? Böyle ayırayım ben bunu. La lay la lay la lay la. Lay la lay. Kaptan buraya gelmeyecekti. Ama herkes buraya geldi. Ben ne anladım o işten. Şimdi herkes buraya geçti.
Lay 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 lay. Ya hayır ya, ayağım kaydı. <laughs> Çok yaklaşmıştık, çok fokuslandım, konuşmadım. Ama başaramadık arkadaşlar. Çok yaklaştık. Sağlık olsun. Rookie 3'te Rookie 3'ü geçmemize çok az kaldı. Hemen ikinci oyuna geçelim. En sonunda biraz kontrolü <laughs> kaybettim orada artık. Heyecandan. Yapamadım, atlayamadım. Ayağım kaydı. Kazanabilirdik ya. Olmadı. Olmadı. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Hemen Dizzy Heights ile devam ediyoruz. Bu bayağıdır gelmiyordu. Hatırlamıyor muyum bilmiyorum ama bayağıdır görmedim yani. Düz yarış map'i arkadaşlar. Bilmiyorsunuz da. Engelleri aşarak final çizgisine ulaşmaya çalışıyoruz. Hemen böyle hop hop. Gayet iyi. Toplara şimdi çarpma. Devam edeceğiz yolumuza. Hop böyle geçtik. Robotik. Robotik arkadaş. Hop. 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 Çok sıkıntı olmadan geçtik.
Oha, nasıl uçtu oraya? Lay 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 lay. Evet, gayet iyi. İlk 5'teyiz. Bunlar basit mapler. Geçilmeyecek mapler değil. Aşırı şanssız olmadıkça dersin. Dümdüz koşuyorsun yani, bir şeylere takılma. Bakalım sıradaki map'imiz ne olacak? Evet, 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 evet. Heyecanla bekliyoruz. Bekliyoruz. Çok uzun sürdü. High Tide geldi. High Tide. Burası da çok sevdiğim maplerden biri değil. Sevmiyorum. <laughs> Sevmiyorum. Burada çünkü biraz şans benden yana olmuyor. Zorlana zorlana bitiriyoruz. Evet. Hadi bakalım, hadi bakalım. Keep moving and reach the finish. Burada zıplayarak ilerlememiz lazım. Biraz yavaş yer çekiyor çünkü. Ruh kumu da Minecraft'taki ruh kumu gibi. Arkadaşlar bakın, burada da bunu da geçtikten sonra burada şunun üstüne atlıyorsunuz. Ondan sonra sağdakilere bak, ekarte ettim. Hop. Gayet iyi, gayet iyi. Yapma bize. Çok iyi. Gayet iyi ilerliyoruz arkadaşlar. Aa, ben de takıldım. Hiç yukarıda <laughs> bitiremedim galiba ben bunu. Ya sağdan ya soldan çıkıyorum. Simple. Gayet iyiyiz arkadaşlar. İkinci olduk. Cowboy, kötü şapkalı, cayır cayır yanan bir abimiz var burada. Yoluna devam ediyor. Ben korkmuyorum diyor. Korkmuyorum. Ama düştü. Son 5 kişi. Bakalım korkuyor mu korkmuyor mu? Onun önünde 3 kişi var. Diğer tarafta kimse yok.
Bakalım geçebilecek mi? Geçti. Son kişi. Son kişi olarak geride. Son 13 kişi. Bu win'i alırız inşallah. Bakalım sıradaki oyun ne olacak? Bu ne ya? Burası da yarıştı aynen. Düz yarış. Biraz dolambaçlı bir düz yarış. Hallederiz. Hallederiz inşallah. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım da hadi bakalım. Başla başla hadi bakalım. Evet. Ya nasıl? Allah. Direkt şeye atladım. Ama bak buradan geçmek daha iyi mi? Biraz geride kaldık arkadaşlar. Sıkıntı yok. No problema. It's okay. Everything alright. Hop hop bir oradayım bir oradayım. Hop. Bana çarpmayın. Bana çarpmayın. Gayet iyi. Allah. Sıkıntı yok. Hala kimse bitirmedi. Hepimiz yollardayız ve en öndekilerden biri. Evet. Çok iyi geçtik. Üçüncü olduk galiba. Aynen. Çok iyi arkadaşlar ya. Diyorum düz yarış. Bizi geçemezler. Bizde bu iş.
Evet, son oyun. Videonun çok uzamaması için iki oyunla bırakacağım arkadaşlar. Böyle de bilmiyorum yani, bu seri çok uzun olur ama şimdilik oyunun sonunda bırakalım bakalım. Artık bilemiyorum ya, sadece win aldığım oyunları koyarım ya da rank atladığım oyunları koyabilirim. Ama böyle iki oyun, iki oyun 100 video falan <laughs> Fall Guys olur. Burada bir kere win aldık diye hatırlıyorum. Çok da güveniyorum kendime. Önce sağ. Olmadı, solmuş. Yetiştik, sıkıntı yok. Aa, beni niye o kadar ileri attı? Buradan buradan. Bana buradan kanka. Kanka. Ha. Oradan. Düz ya. Oğlum ben dedim. Ya nasıl araya girdi? Nasıl araya girdi? Adam biliyor oyunu gerçekten. Helal olsun. Çok iyi girdi araya orada. Ben yani o taktiği bilmiyorum mesela. Ne yaptı orada? CTRL yaptı, bir şey yaptı. Araya girdi. Helal olsun. Rakibimizi tebrik ediyoruz. Evet. Rookie'den neye yükseliyoruz? Contender. Contender. Contender olduk arkadaşlar. Yükselmeye devam edeceğiz. Yeni videolarda, yeni oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.